Evet arkadaşlar, ilk testi bitirdik. Geldik ikinci testimize. İkinci testimizde de sekiz tane sorumuz var. Hepinizin önündeki P D F'lerde olduğu gibi. Hadi başlayalım. P x bir polinom olmak üzere P x ve P P x'in toplamı üçmüş. Eşitliği her x gerçel sayısı için sağlanıyor. Buna göre P bir bölü iki ifadesini alabileceği değerlerin toplamı nedir diye soruyor. Şimdi P x'in derecesi nedir? Bununla başlayacağım. Yani P x'in yerine ne koyabilirim ne başlayacağım. Şimdi birinci dereceden ya da sıfırıncı dereceden çıkacak da onun sebebini açıklıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar P x dediğim x üzeri a'lı bir şey olsun. Yani a'ıncı dereceden olsun. P P x dediğimiz şey şu olur. X'in a'ıncı kuvvetini alıyordu P x polinomu. P x'in yerine x üzeri a koydum. Dışarıdaki P x de x üzeri a'nın a'ıncı kuvvetini alacak. Yani x üzeri a'nın karesi olacak. Demek ki bunun derecesi bunun derecesinin karesi oluyor. Bunun derecesi bunun derecesinin karesi. O zaman bunun derecesi bunun derecesinin karesi olacak. İkisi de sıfırıncı derece olursa hiçbir problem yok. İkisi de sabit polinomdur. üç gelir. Problem yok. Peki bunun derecesi bunun derecesinin karesi ise ikisi de birinci dereceden olsa yine üç gelir mi? Yine gelir arkadaşlar. Çünkü birinci dereceden olsa ikinci, ikisi de birinci dereceden olsa bunun derecesi bir, bunun derecesi de karesi olduğu için bir. Biri eksi beş x'tir, diğeri beş x'tir. Toplarsınız sıfır gelir, sabit terim kalır. O yüzden ben birinci dereceden de olabileceğini düşünüyorum ama ikinci dereceden olamaz. Neden? Bu ikinci derecedense bu dördüncü dereceden olacak. Toplamları her türlü dördüncü dereceden olmak zorunda. Orada bir sadeleştirme olamaz. O zaman ben P x'e genel manada P x'e mx artı n yazacağım. O zaman P P x nedir? P P x nedir? P mx artı n'dir. P x ne yapıyor? M ile çarpı n ile topluyor. Burada da m ile çarpı n ile toplayacak. M ile çarptı bu ifadeyi. M kare x artı mn. Sonra n ile topladı. Sonra bu ikisinin toplamının da üç olduğunu biliyorum. Toplayalım. M kare x artı mn artı n eşittir mn artı hmm, eşittir ne ya? Artı mx artı n. Bu P P x, bu P x, bu ikisini toplayınca da üç çıkacak dedim. Hadi yapalım. Şimdi x'in katsayısı m kare, x'in katsayısı m ve ben karşı tarafta x olmadığını biliyorum. Katsayıların toplamının sıfır olması gerektiğini görüyorum. O zaman m parantezinde m artı bir olacağı için burası. Buradan m ya sıfırdır. Dikkatinizi çekiyorsa sabit polinom çıktı. M ya da eksi birdir olacak. Elimde ilk bilgi bu var.
O zaman şuraya iki parça yapayım. Px dediğimiz şey ya bir sabit sayıdan oluşacak ya da Px dediğimiz şey eksi x'li bir şeyden oluşacak. M ya eksi birdir ya sıfırdır. Bunu buldum. O zaman M sıfırsa N ne çıkıyor? M sıfırsa burası çöp oluyor arkadaşlar. N artı N iki N eşittir üç çıkıyor. M sıfır olduğu zaman. N de üç bölü iki çıkıyor. M sıfır N üç bölü iki polinomu bu. M eksi bir olursa, eksi bir olursa eksi n artı n bunlar birbirini götürüyor. N eşittir üç oluyor. Demek ki bu ikinci polinom da bu. Adam bana diyor ki P bir bölü iki ifadesini alabileceği değerler. P bir bölü iki yukarıdaki polinomda üç bölü iki oluyor. Alttaki polinomda P bir bölü iki ne oluyor? Eksi bir bölü iki artı üçten beş bölü iki oluyor. Yani üç bölü iki ile beş bölü ikinin toplamını soruyormuş adam bana. sekiz bölü iki. Geçtim ilk soruya. A ve B gerçel sayılar olmak üzere bir Px polinomunun x kare artı x ile bölümünden kalan ax artı b, x kare eksi x ile bölümünden kalan bx artı a olmaktadır. Buna göre Px polinomu aşağıdakilerden hangisine kesinlikle tam olarak bölünür? Yani Px ne olursa olsun bu şart varken kesinlikle hangisi tam olarak bölünür diye soruyor bana. Şimdi Px polinomunu ben bir tanesi için yazacağım. Px polinomunu x kare artı x ile bölümde bölüm bx olsun. Kalan da ax artı b olsun. O zaman px yerine ben şunu yazabilirim. Px eşittir x kare artı x parantezinde bx artı ax artı b. Yani px eşittir. Hadi burada çarpanlara ayırdım. X çarpı x artı bir bx artı ax artı b. Buradan da bakarak şunu söyleyebilirim. Bx ile alakalı bir şey bilmeme gerek yok. Bx'i yok etmem lazım. Nasıl yok edebilirim? Katsayısını sıfır yaparak. Katsayısını nasıl sıfır yapacağım? X yerine sıfır koyarak. X yerine sıfır koyduğum zaman P sıfır. sıfır koydum arkadaşlar. Burası sıfır oldu. Buranın komplesini sıfır yaptı. X yerine sıfır koyduğum zaman burası da gitti. P sıfır eşittir B geldi. X'in yerine eksi bir koyduğum zaman ne oluyor? Eksi bir koyduğum zaman yine sıfır oluyor. sıfır oluyorsa P eksi bir de buradan ne geliyor? Eksi A artı B geliyor. Bunlar tamam. Devamını da şurada yapacağım. Adam bana ikinci olarak diyor ki Px'i x kare eksi x ile bölümden işte bölüm qx olsun bu sefer. Bu sefer de bx artı a'ymış. E bu sefer direkt şey yazalım. E, çarpanlara ayrılmış versiyonu. Bu x'in çarpımını toplayacağım. Çarpanlara ayırarak yazıyorum. X çarpı x eksi bir çarpı qx. X'in çarpımı artı bx artı a. Yine aynı şeyi yapıyorum.
Diyorum ki x'in yerine sıfır koyayım. P sıfır eşittir. Burası çöpe gitti. sıfır koyduğum zaman P sıfır eşittir A geldi. X'in yerine bir koyayım bu sefer. Çünkü buranın sıfır olabilmesi için x'in yerine bir koymaya ihtiyacım var. Bu sefer de P bir eşittir. Ee, bir koyduğum zaman A artı B geldi. Şimdi elimde bu bilgiler var. Bu bilgileri nasıl kullanabilirim? Şimdi şurada çok enteresan bir bilgi var arkadaşlar. O bilgi de şu. P sıfır A'ya eşit. P sıfır B'ye eşit. O zaman A'nın B'ye eşit olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Çünkü P sıfırlar birbirine eşit olmak zorunda. A B'ye eşitse burada da çok güzel bir şey geliyor, sıfır. Bunun sıfır olması çok güzel. Çünkü P eksi bir sıfırsa eksi bir P'nin bir köküdür. Eksi bir P'nin bir kökü ise P'nin x artı bir diye bir çarpanı vardır. X artı bir diye bir çarpanı varsa da Px x artı bire tam bölünür diyorum. Geçiyorum. Yani bu soruya Px polinomu bu biçimde tanımlanıyormuş. Px'in x kare teriminin katsayısı altmış altı olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Aslında bir binom sorusu. Hadi çözelim. Bir binom, binomda ileride işleyeceğimiz için çok fazla üzerine gitmeye gerek yok. Sadece e, işte x artı y üzeri n ifadesinin açılımında e, herhangi bir terimi şöyle yazabiliyoruz. N'in bir şeylisi çarpı birinci terim üzeri bir şey çarpı ikinci terim üzeri bir şey. Bu üzeri bir şeylerin toplamı her zaman buradaki n'i vermeli ve herhangi birisini, bunu ya da bunu, bunun altında, n'in altındaki boşluğa yazmalıyız şeklinde konuşabilirim. iki a bir katsayı çarpı bunun açılımında üçün bir şeylisi çarpı x üzeri bir şey çarpı iki üzeri bir şey yazacağım ve x'in karesi gelmesini istiyorsam buraya iki yazacağım. Toplamlarının üç olmasını istiyorum. Buraya bir yazacağım. Buraya da herhangi birini yazacağım. bir. Eksi a katsayı, sadece x kare terimleri yazıyorum. Diğerlerini yazmıyorum. beşin bir şeylisi var başlangıçta. Çarpı x üzeri bir şey var. Çarpı eksi bir üzeri bir şey var. Ve x kare terim gelmesini istiyorsam buraya iki yazacağım. Buraya ne yazacağım? üç yazacağım ki toplamları beş olsun. Buraya da herhangi birini yazacağım dedim. Şimdi burası üç, burası iki, çarptım altı. iki a ile çarptım on iki a x kare burada var. Burası eksi bir olduğu için bu aradaki eksi artı yaptı. Orası çöp oldu. on a x kare de burada var. Yani yirmi iki a x kare. Ve bu arkadaşın x karenin katsayısının altmış altı olduğunu söylüyor. O zaman a'nın ben üç olduğunu söyleyebilirim. A'yı soruyor zaten adam. A'yı işaretledim.
Geçtim. Bana dördüncü soruda diyor ki A bir ile eksi bir arasından bir eleman, B iki ile eksi iki arasından bir eleman, C üç ile eksi üç arasından bir eleman olmak üzere Px polinomu üçüncü dereceden katsayısı bir olan bir polinomdur. P A, P B, P C bir sıfırdır. Buna göre P bir eksi P sıfır farkında eşit olabileceği en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bana. Şimdi bu P A, P ve P C'nin sıfır olması demek P X'in köklerinin A B C olması demek. Yani baş katsayısı, e, şurada baş katsayısı arkadaşlar, baş katsayısı e, bir olan bir polinomdur. Yani bir ise burası x eksi a bir çarpan x eksi b bir çarpan x eksi c bir çarpandır. E, ve başka bir çarpan yok çünkü üçüncü derece bir polinom. Şimdi P birin en büyük olmasını istiyorum ki bu ifade en büyük olsun. P bir nasıl en büyük olur? birden A'yı çıkarttığım zaman en büyük olabilmesi için A'nın en küçük olması lazım. bir mi eksi bir mi? Tabii ki eksi bir. Zaten bir koyduğum zaman bir olursa A, cevap sıfır olur. Öyle de bir problemimiz var. O yüzden A'nın eksi bir olması lazım. bir ile eksi bir arasında hangisini seçeceğim? Eksi biri. B'nin aynı mantıkla eksi iki olması lazım. C'nin de aynı mantıkla eksi üç olması lazım. Yani aslında Px polinomu şöyle bir şey. Px eşittir x eksi eksi bir, x eksi eksi iki, x eksi eksi üç tür. O zaman P bir nedir? iki çarpı üç çarpı dörttür. bir artı bir, bir artı iki, bir artı üç çarptım. Eksi P sıfır nedir? bir çarpı iki çarpı üçtür. yirmi dörtten altıyı çıkart. En büyük değeri bul. İşaretle ve geç olur. Px polinomu üçüncü dereceden bir polinomdur ve Px eşittir y grafiği x eksenini bir orijin olmak üzere üç noktada kesmektedir. Px polinomunun kökler toplamı sıfırdır. Px polinomunun x artı iki polinomunun şurada bir un fazlası var. X artı iki ile bölümünden kalan altı ise Px'in x eksi iki ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle çizdim. Y, X. Bir orijinden geçmek üzere üç tane kökü var. üç noktada kesiyor. Ve kökler toplamı sıfır olabilmesi için birinin A eksi A, diğerinin sıfır, diğerinin de A olması lazım. Orijin olduğu için birinin birinin eksi A, diğerinin A olması lazım. O zaman x eksi eksi A çarpı x çarpı x eksi A diye üç tane çarpanı var. Bir, bir de baş katsayısı var işte. C olsun sallıyorum. Px polinomu böyle bir şey. Yani aslında x artı a ile x eksi a'yı çarpınca şöyle geliyor. Cx var. X artı a ile x eksi a'yı çarpınca x kare eksi a kare geliyor. Yani aslında burası çift bir polinom. X ile çarptığım zaman tek bir polinom oldu. Tek fonksiyon arkadaşlar bu. Orijine göre simetrik bir fonksiyondan bahsediyoruz. Tek fonksiyon. Aslında bunu da böyle yapmana gerek yok. Yani eksi iki koyduğun zaman bir cevap çıkacak. iki koyduğun zaman ne cevap çıkacak buna bakabilirsin. Burada ben şunu biliyorum. Bana adamın verdiği şey burada.
P eksi ikinin altı olduğu. Bana sorduğu şey de P ikinin kaç olduğu. Tek fonksiyon olduğunu söylemiştik. Tek fonksiyon özelliği şudur. P eksi x eksi P eksi eşittir. O zaman P eksi iki eşittir eksi P ikidir. Burası altı ise buranın eksi altı olması lazım ki önündeki eksiyle beraber altı olsun. O yüzden cevap Bursa'dır dersin, geçersin. Polinomun birbirinden farklı olan kökleri aynı zamanda bu polinomun da kökleridir. Polinomun da kökleridir. Şunları ayırayım. Bunlarda yanlış var. Onları düzeltelim. Px eşittir x kare artı ax artı bir polinomunun kökleri, farklı olan kökleri, birbirinden farklı olan kökleri aynı zamanda bu polinomun da kökleri de a çarpı b nedir diye soruyor. Şimdi bunun kökleri m ve n olsun arkadaşlar. Bunun kökleri de m ve n'dir. Değil mi? İki kökü m ve n'dir. Yani burada x eksi m ile x eksi n çarpımı var ise burada da x eksi m ile x eksi n çarpımı olması lazım. Çünkü onlar bunun da kökleri. Bir üçüncü bir şey daha var burada. Onu bulmaya çalışacağım. Şu arkadaşın px olduğunu biliyorum. X kare artı ax artı bir olduğunu biliyorum. Peki yandaki arkadaş ne olmalı? Şimdi x kare ile şuradaki ifadeyi çarpınca x küp olması için yanında bir x olması lazım. X kare ile pardon sabit sayıyla buradaki sabit sayıyı çarpınca iki olabilmesi için buranın artı iki olması lazım. Demek ki üçüncü bir çarpan x artı ikiymiş. Bunu da görmüş olduk. Hadi çarpalım. X kare ile x'i çarptım x küp. X kare ile ikiyi çarptım artı iki x kare. Ax ile x'i çarptım artı ax kare. Ax ile ikiyi çarptım artı iki ax. bir ile x'i çarptım x, bir ile ikiyi çarptım iki ve bu arkadaş bu arkadaş olmalı. Ve ben x karenin katsayısının burada iki artı a olduğunu biliyorum. Burada x karenin katsayısının dört olduğunu biliyorsam a'nın net biçimde iki olduğunu söyleyebilirim. Burada x'in katsayısının iki a buradan bir buradan gelmek suretiyle iki artı bir olduğunu biliyorum. Burada da x'in katsayısının b olduğunu biliyorum. O zaman b'nin de beş olduğunu söyleyebilirim. iki çarpı iki artı birden a'yı iki bulmuştum çünkü o zaman b beştir. A iki b beş çarpımları ondur dedim. Geldim yedinci soruma. Px bir polinom olmak üzere Px artı x kare polinomun derecesi Px polinomun derecesinden küçüktür. Nasıl küçük olabilir? Yani burada mesela x küplü bir şey olsa bu x kare hiçbir şey etki etmeyecek. X küpün derecesi x küpün derecesinden daha küçük olamaz. O zaman bu x küp, x üzeri dört gibi x kareden daha büyük dereceli terimlere sahip olamaz. Mesela x'li bir şey olsa x artı x kare x'in derecesinden küçük olmazdı. O zaman x karenin derecesinden daha küçük bir şey de olamaz. O zaman px'in derecesi ikidir. Başka hiçbir şey olamaz. Hatta daha küçülmesi için x kare ile toplayınca px'in ikinci dereceden ve baş katsayısı eksi bir olması lazım ki işte artı ax artı b yazalım yan tarafa.
Böyle olması lazım ki eksi x kareli şeyle x kareli şey birbirini götürsün ve derece bire düşsün. Dikkatinizi çekiyorsa. O zaman Px polinomun katsayılar toplamı sabit teriminden bir fazladırla devam edelim sorumuza. Px polinomunun katsayılar toplamı P bir, sabit terimi P sıfırdan bir fazladır. P bir dediğim şey eksi bir artı a artı b. P sıfır dediğim şey b. B'den bir fazla olması lazım. B'ler gitti. A eşittir iki geldi. O zaman A'yı da buldum. P ikinin eksi iki olduğunu söyleyerek B'yi bulmamı istiyor. Hadi onu da bunu da bulalım. P iki eşittir eksi ikinin karesi artı iki a artı b. iki a dört, eksi ikinin karesi eksi dört. Bunlar birbirini götürdü. Bunun cevabı eksi iki ise B'nin eksi iki olduğunu söylüyorum. O zaman P eksi bir nedir? P eksi yazalım. P eksi eşittir eksi x kare artı iki x eksi iki. P eksi bir nedir? P eksi bir dediğim şey eksi bir, eksi iki, eksi ikiden cevap eksi beştir. Geldik son soruya. Son sorumuzda n bir pozitif tam sayı olmak üzere x artı bir üzeri n eksi x eksi bir üzeri n polinomun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı otuz ikidir. Buna göre bla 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 hangileri Px polinomu için doğrudur diyor soruyor. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı demek arkadaşlar. X yerine bir koy, x yerine eksi bir koy, topla ikiye böl demek. Tek dereceleri bulmak için de çıkartıp ikiye bölüyorduk. P bir nedir? bir koydum, bir artı birin n'inci kuvveti yani iki üzeri n. bir koydum, burası sıfır oldu gitti. Artı eksi bir koydum, eksi bir artı birin sıfır olduğunu biliyorum, burası gitti. Eksi bir eksi bir üzeri n demek de eksi iki üzeri n ama önünde de eksi var. Yani şöyle yapalım. Şurası eksi olsun. Eksi iki üzeri n bölü iki eşittir ee, otuz iki. Ve iki üzeri n eksi eksi iki üzeri n'in altmış dört olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu da anlaşalım. N çift olursa bu eksiği yok eder. iki üzeri n'den iki üzeri n'ini çıkartınca da sıfır çıkar. O zaman n tektir. N tek olduğu için bu eksi dışarıya çıkacak. Buraya artı yapacak. iki üzeri n artı iki üzeri n eşittir altmış dört olacak. iki üzeri n eşittir otuz iki olacak. N de beş olacak dedim. Tek oldu mu? Oldu. Hiçbir problemimiz yok. Derecesi dörttür. Bakalım. Şimdi bu arkadaş aslında şöyle. X artı birin beşinci kuvveti eksi x eksi birin beşinci kuvveti. Bunun işte ilk iki terimini yazayım. X üzeri beş artı beş tane x üzeri dört vesaire diye gidiyor. Bunun ilk iki terimi eksi parantezinde x üzeri beş eksi beş x üzeri dört olarak gidiyor. E, ikinci terimi eksi çünkü eksi birin birinci kuvveti gelecek. Ben buradan anladığım kadarıyla x üzeri beşler birbirini götürecek. Yani en büyük derece terim x üzeri dörtlü terimi, onun da katsayısı on.
O zaman on x üzeri dört derecesi dört olduğunu gösterir bu. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı sıfırdır diyor. Şimdi tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı nedir? Araya eksi koyarak bulacağım. Yani burası artı olacak. Yani e, işaret değiştirecek arası. Yani burası eksi olacak yani. Burası eksi olduğu için x üzeri n eksi x üzerinden sıfır gelecek. Bu da doğru. Sabit terimi ikidir. Ona bakalım doğru mu? Ee, sabit terim bulmak için x yerine sıfır koyacağım. P sıfır, P sıfır eşittir. bir üzeri beşten bir eksi, eksi bir üzeri beşten eksi bir, bir eksi eksi birden iki. O da doğru çıktı. bir, iki, üç çıktı bunun cevabı. Yani hepsi doğrudur dedim ve ikinci testimizi de bitirdim. Evet, gerçekten bitirdim. Üçüncü testte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.